Loop tabanlı kavşak yönetim sistemi nedir? Ee, kavşak kollarında asfalt altına yerleştirdiğimiz loop sensörler vasıtasıyla e, araçlardan gelen uyarı taleplerini alarak kavşak kontrol cihazında işleyip optimum düzeyde kavşak yönetimi sağlıyoruz. Ee, şu anda elimizde on yedi adet kavşakta bu yönetim sistemi kullanılmakta. Ee, yeni test ettiğimiz on üçüncü cadde üçüncü çevre yolu üzerindeki beş adet kavşakta, beş adet kanalize kavşakta bu sistemi aktif olarak uyguluyoruz. Ee, bu sistem sayesinde trafiğin akışkanlığını sağlıyoruz. Güvenli bir şekilde akışını sağlıyoruz. Bu yerleştirdiğimiz yine loop sensörler vasıtasıyla, e, kavşaklara gelen araçların, e, kollarda bulunup bulunmadığını, e, sensörler algılayarak eğer herhangi bir koldan bir araç gelmiyorsa oraya yeşil ışık süresi yakmıyoruz. Bu vasıtayla diğer yönlerdeki bekleyen araçlar daha az sürede bekleyerek geçişkenlik sağlıyorlar. Ee, geri bildirim sinyal verici ışığımız, e, yandığı zaman kavşakta sistemin sizi algıladığı anlamına gelmektedir. Eğer ışık yanmıyorsa sistem sizi algılamamıştır. Bu yüzden uygun lokasyonda duraklama yapmamız gerekmektedir. Kavşağa mümkün olduğu kadar yakın bir pozisyonda duraklamamız gerekmektedir. Eğer bu ışık yanmışsa kavşak yönetim sistemi sizi algılamış demektir ve en uygun sürede geçişinizi sağlayacaktır. Ee, şu anda kavşakta araç yok ve ışığımız yanmıyor. Geri bildirim sinyal verici. Aracımız girdiği andan itibaren ışık yanmakta ve sizi algılamakta. Ee, değişken mesaj sistemi sürücülerimizin daha güvenli ve konforlu bir seyahat etmeleri için, e, bilgilendirme ve yönlendirme amacıyla yapılmaktadır. Bu sistem sayesinde, e, vatandaşlarımız seyahat ederken hangi yönden hangi yöne, hangi güzergahtan gitmesi gerektiğiyle ilgili bilgileri elde ediyorlar. Yine aynı şekilde, e, il genelinde bulunan Bluetooth sensörler vasıtasıyla seyahat süreleri, e, hesaplıyoruz. Bu seyahat sürelerini güncel olarak bu sistemde yayınlıyoruz ve vatandaşlarımıza bir seyahat planı oluşturma imkanı sağlıyoruz. E, akıllı ulaşım sistemlerine tam uyumlu olan ve, e, belediyemiz bünyesindeki trafik kontrol merkezine entegrasyon olan bu sistem sayesinde sürücülerimiz hangi yolun kapalı veya hangi yolun açık olduğu bilgisine de, e, güncel olarak ulaşabilmektedirler.